Birinci soruda px artı bir istiyor. Yani x gördüğümüz yere x artı bir yazacağız. Yazacak olursak üç çarpı x artı bir artı iki. üçü dağıtıyorum bu şekliyle. üç x artı üç artı iki. Cevabı üç x artı beş bulunur. İkinci soruda x gördüğümüz yere bu sefer x eksi bir yazacağız. X, şuradaki şu x'in yerine de bu x'in yerine de yazacak olursak x eksi birin karesi artı iki çarpı x eksi bir. X eksi birin karesi nasıl açılır arkadaşlar? Birincinin karesi x kare, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Buradaki ikiyi de dağıtacak olursak iki x eksi iki. Düzenleyelim. Şu eksi iki x ile artı iki x birbirini götürdü. X kare artı bir eksi iki ne yapar? X kare eksi bir bulunur. Üçüncü soruda x gördüğümüz yerlere x artı iki yazacağız. Yazacak olursak x artı ikinin karesi eksi üç çarpı x artı iki artı beş. X artı ikinin karesini nasıl açıyoruz? Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Şu üçü dağıtacak olursak eksi üç x, eksiyi dağıtırken dikkatli olmak lazım. Eksi altı artı beş. Düzenleyelim x kare. Şu dört x, bu eksi üç x. Ne yapar? Artı dört eksi üç artı x yapar. Buradaki artı dört eksi altı bir de artı beş. O sayıları da bu şekilde düzenleyeceğiz. Ne yapar? Artı dört eksi altı eksi iki artı beş artı üç cevabı bulunur. Dördüncü soruda önce p iki x'i bulalım. Yani x gördüğümüz yere iki x yazacağız. X gördüğümüz yere iki x yazarsak iki x'in karesi eksi beş. Eksi px eksi bir ne demek? X gördüğümüz yere x eksi bir yazacağız. Bakın x gördüğümüz yere x eksi bir yazarsam x eksi birin karesi eksi beş. Ama buna dikkat edin. Burada eksi olduğu için bunu parantez içerisinde yazıyorum şu şekliyle. iki x'in karesi dört x kare eksi beş eksi. Şunu parantez içerisinde açalım. X eksi birin karesini nasıl açıyoruz? X kare eksi iki x artı bir eksi beş. Eksiyi dağıtacak olursak arkadaşlar dört x kare eksi beş eksi x kare artı iki x eksi ile artı eksi bir eksi ile eksi artı beş. Son hali şu dört x kare ile eksi x kare ne yapar arkadaşlar? üç x kare yapar.
X'li ifade sadece bu var. Ne yaptı? Artı iki x. Sayılara bakacak olursak şu eksi beş ile artı beş birbirini götürdü. Kaldı burada eksi bir var. Yani cevabımız Edirne bulunur. Beşinci soruda px eksi iki, x gördüğümüz yere x eksi iki yazalım. Yazalım x eksi ikiyi. X eksi ikinin karesi artı dört çarpı x eksi iki. Sonra px'i yazalım. Px'imiz x kare artı dört x. Arada eksi olduğu için bunu parantez içerisinde yazıyorum arkadaşlar. X eksi ikinin karesini açalım. X kare eksi dört x artı dört. Şu dördü dağıtalım. dört x eksi sekiz. Eksiyi dağıtalım. Eksi x kare eksi dört x. Ne olur buradan şu x kareler gitti. Eksi dört x ile artı dört x de gitti. Eksi ifade ne kaldı? Sadece şurada eksi dört x kaldı. Sayı olarak artı dört ile eksi sekiz kaldı. Artı dört eksi sekiz ne yapar? Eksi dört bulunur cevabımız. Altıncı soruda px eksi üçü vermiş. Px istiyor bu sefer. Yani içinin px'e dönüşmesi lazım. Nasıl dönüşür? Şimdi eksi üçten kurtulmam lazım. Yani ne yapacağız? X gördüğüm yere x artı üç yazarsam eksi üç ile artı üç birbirini götüreceğinden dolayı px bulunur. Yani x gördüğüm yere x artı üç yazacağım. Yazalım. X artı üçün karesi eksi x artı üç eksi altı. X artı üçün karesi nedir? X kare artı altı x artı dokuz. Eksiyi dağıtalım. Eksi x eksi üç eksi altı. Düzenlersek bakın x'li ifade şu ikisi var. Ne yapar? Artı altı x eksi x yani artı beş x. Sayılara bakacak olursak şu eksi üç ile eksi altı ne yapar arkadaşlar? Eksi dokuzu. Eksi dokuz ile artı dokuz da birbirini götüreceği için sadece cevabımız x kare artı beş x kalır. Yedinci soruda içinin üç x olmasını istiyor. P üç x. Burası nasıl üç x olur? Bakın burada bir iki x var. O zaman x kare ile beşin yerine bir tane x yazarsam, yani x kare artı beş gördüğüm yerlere x yazarsam amacıma ulaşacağım. O zaman şurada bir düzenleme yapalım arkadaşlar. X küp. Bakın şu ikisinden üç parantezini alırsam x kare artı beş gelecek gibi duruyor. üç parantezini alırsam x kare artı beş geldi. Devamında da ne var? iki x var. Şimdi bu x kare artı beş yerine ne yazacaktım?
X yazacaktım. Düzenlersem x küp artı üç x eksi iki x neye dönüştü? X küp artı x'e dönüştü. Var mı böyle bir şıkkım? Varmış. Tamam. Cevap budur.